Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Ereğli ilçesinden sesleniyoruz. Abidder Tarım Makinalarına konu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Abidder Ildır bulunmakta. Bakalım bize tarım sektörüyle ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Abidder Tarım Makinaları kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben Abidder Ildır. Abidder Ildır Tarım Makinaları şirketinin sahibiyim. 1973'ten beri kendime ait çalışıyoruz. Bu meslek bize dedelerimizden kalma. Demirci Hacı Bekir sülalesi derlermiş zamanında.
Hı hı.
Bu demircilik mesleği. Yani ben size şöyle diyeyim. Zamanında karasaban vardı. Affedersin at pulluğu vardı. Ondan sonra traktöre dönüldü. Biz bunu hep takip ederek geldik. Yani traktör yoktu ama at pulluğu yaptık. Karasaban yaptık. Toprakta çalışan toprak işleme aletlerini yaparak geldik. Bugünkü teknoloji neyse ona ayak uydurduk. 73'ten belli kendi şahsımıza çalışıyoruz. 2005'te aile şirketi kurduk. Oğlumla falan. Şirket halinde çalışıyoruz. Yaptığımız ürünler genelde traktör pullukları yapıyoruz. Traktör pulluklarında yenilikler yaptık. Misal sementeli ayna dediğimiz ayna çıkarttık. Çamur tutmuyor. Özellikleri bu. Çamur tutmadığı için de traktöre zorlama olmuyor.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, zorlama yapmadığı için de ne yapıyor bu? Haliyle mazotu az yakıyor. İşi zamanında çok çıkar diyor. Bu gibi bir özellikleri var. Piyasada geri değil ileri gitmekteyiz.
Hı hı.
Yani piyasa olarak geri değil ileri gitmekteyiz. Teknolojide de aynı şekilde devam ediyoruz. Diğer çeşitlerimize de geçtik. Misal diyelim ki rotatil yapıyoruz. Mısır arası, pancar arası çapa makineleri yapıyoruz. Havuç cızı makineleri, ot biçme makineleri, efendime söyleyeyim havuç söküm makineleri yapıyoruz. Kazayakları yapıyoruz. Yani çeşidimiz bol. Yani çiftçiye lazım olabilecek her çeşidimiz mümkün elimizde. Kendi imalatımız yapıyoruz.
Yani hı hı. Yani ürün yelpazeniz oldukça geniş.
Geniş.
Üretimi de size ait bu tarım makinelerinin bize biraz üretim aşamasından bahseder misiniz Abidder Bey?
Tabii. Üretim de kendimize ait. Ham madde olarak malzememizi alıyoruz. Gerisini kendimiz yapıyoruz. Yani hep, bütün işçilikler hep kendimizindir. Sadece vidayı satın alırız. Bilyayı rulmandır. Bunları satın alırız. Gerisini kendimiz yaparız. Bunun yanı sıra biz yaptığımız için nereye giderse gitsin arkasında dururuz.
Edirne'ye de gitse en ufak bir şey olsa buradan oraya servis göndeririz. Yani gideriz, işimizi takip ederiz. Hatası varsa gideriz, gerekirse değiştiririz. Yani bu gibi şeylerimiz bizim öncelikle olan şeyimiz yani. Bizi abidder ıldır, abidder ıldır yapan bu sözlerdir yani. İşimizin arkasında durmaktır.
Çok güzel.
Güvenirliğimiz çiftçimizin yanında şükür çok iyi. Bizim malı kullananlar gerçekten yani tercihlerini de yapıyorlar. Memnun da kalıyorlar.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
İşte diğer firmalardan ayıran özellikleri yapmış olduğumuz işler kullanışlı bir şekilde olduğu için motora zor vermiyor, kullanışlı bir şey oluyor. Adam bugün alıp da 2 sene sonra atma şeyi olmuyor. Almış olduğu makineyi. Yani kullanabildiği kadar kullanmaya bakıyor. Bizim yani tercih ettikleri özellikleri bu.
Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
Yani sektörde karşılaştığımız sıkıntılar haline her sektörde olduğu gibi rekabet, yani rakip firmalarla rekabetteyiz. Mesela diyelim ki biz 5.000 liraya yaptığımız bir pulu diğer firma 3.000 liraya yapıyor. Artık o nasıl yapar, nasıl eder, nasıl koruyor onu bilmiyorum da biz malzeme kalitesini taviz vermiyoruz. Bugün işlediğimiz malzemenin kilosu 1700 liraya da var, 3800 liraya alıyoruz. Aynı ebatta malzemeyi 3800 liraya alıyoruz. Ama bu ne oluyor? Kalite değiştiriyor. Kalite değişik olunca da haliyle müşteri de memnun kalıyor. Biraz pahalı oluyor ama tercihden alıyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde çalışıyoruz. Çiftçimiz misal kaldırdığı ürünü tam manasıyla değerlendiremiyor. 10 liraya mal ettiği ürünü adam 7 liraya 8 liraya satıyor. Zararına satıyor. Boşlama imkanı yok, yapacak bir işi yok adamın.
Hı hı.
Kendi elinin emeğiyle geçinmeye bakıyor. Yani bu gibi zorluklarımız oluyor.
Peki siz bu ürünleri nerelere kadar yollayabiliyorsunuz?
Bu ürünleri biz Türkiye içinde dağıtıyoruz. Yani dışarıya da henüz açılmış değiliz.
Yani Türkiye'nin 81 iline ulaştırabiliyorsunuz bu ürünleri.
Yani hepsine de ulaşmasa da çoğuna ulaştık.
Çok güzel. Peki bu makineleri alırken müşterileriniz ya da izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı nelere dikkat edilmeli?
Biz makineleri verirken illaki kendimiz traktöre takarız. Neyde çalışacaksa orada çalıştırırız. İzah ederiz nasıl kullanacağını. Tarlada dener, öyle veririz.
Peki satışını gerçekleştirdiğiniz traktörlerin ne kadar süreli garantisini ve servisini sağlıyorsunuz müşterilerinize?
Traktörlerde 3 yıl garanti. Servis ebedi yani. Servis ebedi şeydir. Traktörlerimizde 3 yıl garanti Erkunt'un.
Peki müşteri memnuniyeti sizin için ne kadar önemlidir Abidder Bey?
Müşteri memnuniyeti bizim için illaki önemli. Müşteri memnun olmasa biz satış yapamayız. Ticaret yapamayız.
Peki Abidder Bey, bir tarım aletini tamamlamanız ne kadar zamanınızı alıyor?
Tarım aletini tamamlamamız işçinin yoğunluğuna bağlı, işin yoğunluğuna bağlı. Hani günde 2-3 tane de çıkan olur. Yeri gelir 2-3 günde bir tane çıkan da olur. Yani bu işin çeşidine bağlı olan bir şey. Malzemeyi temin etme şeyine bağlı olan bir şey.
Peki sektörün sıkıntısı nedir? Çiftçilerin sıkıntısı?
Sektörün sıkıntısı başta kalifiye eleman bulamadığımız. Önemli olan o. Bu 8 yıllık okulları çıkardılar. Evvelden çırak bulunurdu. Çıraktan yetişirdi. Bize de zaten öyle kişiler lazım oluyor. Sonradan yetişme olmuyor. Yetenek olmuyor. O bakımdan yani kalifiye eleman bulamıyoruz. En büyük sıkıntımız bu. Çiftçilerimizdeki sıkıntı da deminki dediğim gibi adam sattığı, ektiği mahsulün parasını düşük fiyata satıyor. Yani 10 liraya mal ederse adam 7 liraya 8 liraya şeyini satıyor, mahsulünü satıyor. Bu zararına oluyor.
Zararına yani.
Ne yapıyor adam? Bu haliyle kendi emeğinden karşılıyor. Yani emeğiyle adam geçimini sağlıyor.
Hı hı.
Bu oluyor. Gübre pahalı, mazot pahalı. Mahsul kaldırdığı mahsul ucuz.
Tabii. Peki Abidder Bey, ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
İleriye dönük hedeflerimiz, yani gücümüz yettiği kadar ileriye çağa ayak uyduracağız. İşimizi genişletmeye bakacağız. Çocuklarımız yetişiyor. Bunlara bir iş sahibi genişleterek düşünüyoruz. Çağ misal neyi gerektirdi? Teknoloji neyi gerektirdi? Bunlara ayak uydurmaya çalışacağız. Daima ileri gideceğiz. Aynen Atatürk'ün dediği gibi daima ileri.
Çok güzel. Peki şubeleriniz var mı ya da şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi Ereğli'mizde merkezimiz organize sanayi. Tamir yerimiz yeni sanayide var. Bayilikler yeni sanayide var, ayrı bir yer. Ereğli'mizde 3 yerimiz var.
Hı hı. Çok güzel. Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Şimdi müşterilerimize vereceğimiz mesajlar, alacakları ürünü tanımadan almasınlar. Kontrol etmeden almasınlar. Biz yapmış olduğumuz ürünü adamdan para pul talep etmeden takıyoruz, veriyoruz, deniyor, beğenirse alıyor. Yani bu şekilde garantili olarak verilirse garantili olarak alsınlar. Yani gidip de yarın 4 gün sonra atacakları mala da para vermesinler. Kullanacağı bir şeye versinler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Abidder Tarım Makinaları olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum efendim.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Abidder Tarım Makinalarından şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.